Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda size bu modeli göstermek istedim. Gerçekten çok güzel duran, rengine de çok güzel gitti. Ve örümü, örülüşü çok kolay olan bir modelimiz var. Hazırsanız başlayalım istiyorum. Genellikle süveter ve kışlık ceketlerde yapabileceğimiz muhteşem bir model diyebilirim. Ve herkesin de rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir modelimiz var. Ve bunu size anlatmaya çalışacağım bugün. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ben her zaman olduğu gibi lastiğimi hazırladım. Ama bu defa lastiğim bir ters bir düz olacak arkadaşlar. Çünkü modelimiz bir ters bir düz üzerine kurulu. Kendisi de öyle devam edecek zaten. Ters ve düz olarak devam edecek. Bugün evet, kenardan iki tane, bir tanesini boş aldım, bir tanesini ördüm ve hemen yanındaki ilmeğimi örmeden karşı şişime geçirdim. 1 2 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Yanındakini hemen örmeden karşı şişe boş geçirdim. 1 2 3 tane ördüm. Dördüncüyü örmeden karşıdaki şişime geçirdim. 2 3 boş aldım. Yine 3 tane düz ördüm. Boş aldım. 3 tane düz ördüm. Boş aldım ve kalan ilmeğimi ördüm. Evet, modelimizin kurulumunu yaptık. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenardaki ilk ilmeğimi boş aldım ve yanındakini de boş almam gerekiyor. Çünkü modelimizin kurulumunda böyle. Bu sırada ipimiz önümüzde olacak şekilde 3 tane ters, bir tane boş alıyoruz. 3 tane ters, bir tane boş alıyoruz ama ipimiz kendi önümüzde olacak arkadaşlar. Modelin ön yüzünden boş aldığımız ilmeklerimizi, örmediğimiz ilmeklerimizi burada da örmüyoruz. 3 tane ilmeğimizi ördük, bir tane boş aldık. Modelin ön yüzünden örmeden geçirdiğimiz, karşı şişe geçirdiğimiz ilmeklerimizi de arka yüzünden de örmedik bu sırada. Bu şekilde. Hemen ön yüzüne geldik.
Aynı şekilde boş aldığımız ilmeğimizi bu sırada da boş alıyoruz ve aradaki 3 tane düzümüzü örüyoruz. Düz ilmeğimizi ördük. Boş ilmeğimizi yine örmeden aldık karşı şişimize. Aradaki 3 tane ilmeğimizi ördük. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine boş şekilde karşı şişimize geçirdik. Arada 3 tane ilmeğimiz vardı. Üçünü düz ördük. Boş olan ilmeğimizi aldık. Boş olan ilmeğimizi yine aldık ve son ilmeğimizi ördük. Bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Modelimizin arka yüzündeyiz. Hemen modelin arka yüzünden boş olarak aldığımız ilmeğimiz vardı arkadaşlar. İpimiz karşı tarafta duracak şekilde o ilmeğimizi düz örüyoruz. Bakın, düz öreceğiz. Şöyle. Kendi önümüzden ters ama modelin ön yüzünden düz olacak şekilde. Şimdi geride kalan bu 3 tane ilmeğimiz var. 3 tane ilmeğimiz için ipimiz karşıda olacak. Düz ördük. O uzattığımız, örmediğimiz ilmeğimiz vardı. Onu örerken ipimiz kendi önümüzde olacak ve ters öreceğiz. Diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. 3 sırada, bakın 3 sıra ördük modelimizi. 3 sırada uzatarak geldiğimiz bir ilmeğimiz vardı. Onu ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yine uzattığımız ilmeğimizdeyiz. Ters yaptık. Diğer ilmeklerimizi düz ördük. Evet. Bu şekilde modelimizin arka yüzünü tamamladık. Hemen ön yüzüne geldik. Ön yüzündeyiz. Kenardaki ilk ilmeğimizi boş aldık. Yanındakini düz örüyoruz. Ve yanındakini yine düz örüyoruz. Düz ördük. 3 tane ters ilmeğimiz vardı. Ortadaki ilmeğimizi ilk sırada olduğu gibi boş alarak şişimize geçirdik. 1, 2, 3 tane düz ördük. Ortadaki ilmeğimizi boş aldık. 1, 2, 3 tane düz ördük. Hemen göstereyim şöyle. Modelimizin ilk kurulumunu yaptık.
Alttan modelimiz göründü. İlk olarak aldığımız düz ilmeklerimizi uzattık. 3 sıra düz ördük ve bir sıra ters olacak şekilde ördük. Ortadan 3 tane bırakacak şekilde düzümüzü yaptık. Aradan bir tane ilmek uzattık. 3 tane düzümüzü ördük. Bir tane boş aldık. 3 tane düz ilmek ördük. Bir tane boş aldık ve kalan ilmeklerimizi düz olacak şekilde ördük. Hemen göstereyim şöyle. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Arka yüzündeyiz modelimizin. Ters ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Uzattığımız ilmeğimiz vardı. Onu örmeden karşı şişe boş olacak şekilde geçirdik. Hemen yine arada 3 tane ters ilmeğimiz vardı, ördük. Örmeden karşıya geçirdiğimiz ilmeğimizi yine aynı şekilde karşıya geçirdik. Aradaki terslerimizi örüyoruz. Boş ilmeğimizi geçiriyoruz. Örmeden 3 tane ilmeğimizi ters olacak şekilde ördük. Boş olan ilmeğimizi geçirdik. Bu şekilde 3 sıra örüyoruz. Modelin ön yüzündeyiz. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Uzattığımız ilmeğimiz vardı. Örmeden aldığımız. Yine aynı şekilde örmeden aldık. 3 tane ilmeğimiz var. Düz ördük. Boş olan ilmeğimizi karşı şişimize örmeden geçirdik. Diğer ilmeklerimizi örüyoruz. Burada yapmamız gereken her 3 ilmeğin arasına boş olan ilmeğimizi yerleştirmek. Bakın böyle görünüyor. Boş olan ilmeklerimizi örmeden hemen karşı şişimize örmeden geçirdiğimiz ilmeklerimiz var aramızda. Yine modelimizin arka yüzündeyiz. İpimiz karşıda olacak şekilde 3 tane ilmeğimizi düz ördük. Bir tane örmeden geçirdiğimiz ve 3 sıra uzattığımız ilmeğimiz vardı. Onu ters ördük. Modelin arka yüzündeyiz arkadaşlar. 3 tane ilmeğimizi düz ördük. Uzattığımız ilmeğimizi ters ördük.
İpimiz kendi önümüzde şu an. İpimiz karşıda. Yine kendi önümüzde. 3 tane düz, bir tane ters olacak şekilde bu sıramızı tamamladık. Kenarda kalan ilmeklerimizi de ördükten sonra 2 tane modelimizi yapmış olduk. Emin olun, ördüğünüz zaman elinizde muhteşem bir model olacaktır. Böyle modelimizin kurulumu bu şekilde. Hemen ben bir iki model daha yapacağım. Siz daha net görün diye modelimi öreceğim. Siz de benimle birlikte örerseniz emin olun çok güzel şeyler çıkacak ortaya. Yine bir kurulum daha göstermek istiyorum. Bakın şimdi en alt sırada modelimizi hangi ilmeğin üzerinden kurmuşsak üçüncü modelimizi o şişin üzerine, o ilmeğin üzerinden kuruyoruz. Bunu boş aldık. Altından kurduğumuz ilmeği aynı şekilde takip ediyoruz. Arada 3 tane ilmeği düz alıyoruz. Düz ördük. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Boş aldık. Modeliniz bittikten sonrasında üst üste geldiği sırada modeller üst üste yığıldığında petek görünümü oluşuyor arkadaşlar. Şu anda üçüncü modeli kuruyoruz. Boş aldım. 3 tane düz ördüm. Boş aldım. 3 tane düz ördüm. Bir tane boş aldım ve kenardaki ilmeğimi ördüm. Şu anda üçüncü kurulumu yaptım. Evet. Umarım anlaşılabilmiştir. Evet. Tersten de aynı şekilde boş aldığımız ilmeklerimizi modelimizin arka yüzünden örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi de ters olacak şekilde 3 sıra örüyoruz. Hemen ben tersime başlıyorum. Kenardaki ilk ilmeğimi boş aldım. Yanındakini de boş almak zorundayım. Ters ilmeklerimi örüyorum şu anda. Boş aldım. Örmeden aldığım ilmeğimi, uzattığım ilmeğimi yine aynı şekilde boş aldım.
Evet. Her sırasını gösteriyorum ki anlaşılabilsin diye. Üçüncü modelimizin de düzden son sırasını örüyorum. Kenardaki ilmeğimi boşaldım, yanındakini düz aldım. Yanındakini yine örmeden karşı şişime geçirdim. Aradaki 3 tane ilmeğimi yine aynı şekilde düz ördüm. Boş aldım. Bu şekilde bu sıramızı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Ve üçüncü sıranın, üçüncü modelin son sırasındayız. Şu anda kenardaki ilmeğimi boşaldım. İpim kendi olacak şekilde örmediğimiz ilmeğimizi ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ters örüyoruz. Düz örüyoruz. Ters. 3 tane düz. Yani modelimizin ön tarafına tersler, arka tarafına düzler gelecek şekilde bu sıramızı tamamlayacağız. Modelimizin ön yüzünde bir sıra haroşamız var arkadaşlar. Unutmuyoruz bunu. Evet. Son sırasında yaptık. Modelimizi bu şekilde yerleştirdik. Evet. Modelimizi tamamlamış bulunuyoruz. Küçük parçam da bu şekilde oldu. Size göstermek amaçlı az ilmek kullandım. Büyük parçamda tekrardan göstermek istiyorum. Böyle bu şekilde çok güzel duran, çok çabuk ilerleyen bir modelimiz var. Daha önce de söylemiştim, cekette çok güzel duracaktır. Süveterde çok güzel duracaktır. Hatta şapka bile yaparsanız emin olun çok güzel duracaktır. Çünkü önümüz kış. Artık yavaş yavaş örgülere başlama zamanı diyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.